Kısmını unuttum arkadaşlar, özür dilerim. Mesela. Evet arkadaşlar merhaba. Şu an hastanedeyiz. Ve
Eloş'um, yarın sabah baban götürecek seni okula.
tamam peki.
Ama akşam benim yanıma gelecek.
Neyse arkadaşlar. Annemin sesi gelirse özür dileriz. Neyse devam edelim. Biliyorsunuz ki kızımın kardeşi hasta. O yüzden biz yoğun bakım katında durmalıyız. Ve ameliyathaneye girmemize izin vermediler. O yüzden de burada kızımın babası. Yaşasın. Kızım artık bu kadar fazla oynamaman gerekmiyor mu? Yok anne, ben bir de kahvecilik oynuyorum. Neyse. Kızım orada kahvecilik oynarken biz biraz konuşalım. Neyse, biliyorsunuz ki kızımın kardeşi hasta, bunu zaten biliyorsunuz. O yüzden hastaneye geldik, şöyle özel bir hastane. Ben size gezdireyim. Bu arada yoğun bakımı hane, şöyle bebekler var. Burası dolu. Gösteremem. Burası görmüş olduğunuz gibi bebeklerin yoğun bakımı yapılıyor burada. Buraya kızımı yatacaklar ve yoğun bakım yapacaklar. Burası da bir oyun parkı. Burada kızım şeyler oynamak için. Burada da şeyler var. Burada da hasta çocukların yatacağı odalar var. Ama biz şimdi onları kullanmayacağız. Kızım ameliyattan çıkınca onları mecburen kullanacağız. Evet. Anne ben çok sıkıldım. Ne zaman gelecek kardeşim? Biraz sonra gelir anneciğim. Gel şöyle kucağıma otur. Neyse arkadaşlar. Kızımın ablası, yani benim kızım Ela azıcık sıkılmış arkadaşlar. O yüzden de böyle üzgün görebilirsiniz Ela'yı. Anne benim canım çok sıkıldı. Ne zaman kardeşim ameliyattan çıkaracaklar? Biraz sonra tatlım. İstersen ben sana dezenfektan sıkayım, dur. Al kızım, dezenfektanı getirdim. Tamam olur. Belki o beni rahatlatır. Pekala gel anneciğim, otur şöyle.
Evet tatlım, şundan da sık. Evet anneciğim, bol bol sık, bol bol sık. Evet aferin sana, şimdi rahat geldi mi tatlım? Rahat geldi anne. Ama ben bu hastanede korkuyorum. Korkma anneciğim, sadece kardeşin için geldik. Tamam ama akşama kadar, sabaha kadar burada duracağız mı? Mecburen kalmak zorundayız anneciğim. Tamam, sen babamla azıcık oyna. Gel kızım, buraları gezelim. Neyse arkadaşlar, Ela ve babası gitti. Azıcık odaları gezecekler. Neyse. Biz de şöyle azıcık konuşma yapalım kızımın şeyi gelene kadar. Yani kardeşi gelene kadar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz kızımın kardeşi hasta. Bunu zaten biliyorsunuz anlattığım gibi. Evet, hastaya yoğun bakıma alın. Hastaya yoğun bakıma alın. Neyse arkadaşlar, kızımın kardeşi geldi. Ne? Ne? Allah, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Dur kızım, şimdi onu göremezsin. Ama neden? Çünkü kardeşini yoğun bakıma alacaklar. Yoğun bakım ne demek? Yoğun bakım bebeklerin kaldığı odadır. Tamam. Gel biz onu camdan izleyelim tatlım. Bak tatlım. Evet. Çak bakalım bebecik. Şöyle sedyeni şuraya koyalım. Evet. Bak anneciğim, görüyor musun? Kardeşini yoğun bakıma aldılar. Ya içeri girmek yasak mı? Yasak tabi anneciğim. Şimdi o kadar çok dibine girmeyelim, bize kızarlar. Tamam. Evet. Aa, bakalım sen takalım sana bebecik. Neyse. Hanımefendi. Sizinle konuşayım, o şey var. Gelebilir misiniz? Gelirim tabii ki. Gel kızım annen. Gel kızım annen gitti, biz burada oynayalım. Ben bu oynayacağım.
Tamam kızım. Şimdi sen bunu al, sen hemşiresin, tamam mı baba? Sen hemşiresin. Tamam. Şimdi bu benim, ben hastalanmışım, tamam mı? Tamam. Ondan sonra da sen gelmişsin, aşı yapmışsın. Ondan sonra da hastaneye götürüp beni dergi vermişsin.
Kızım. Hadi gel. Kitabını okuyalım bak, yarın hazırlık olsun.
Tamam.
FBI ulusimuzun önde gelen emniyet teşkilatı.
Ay teşekkürler. Rica ederim. Oturun şöyle.
Buraya oturabilirsiniz.
Neyse, ilaçlar nerede?
Hiç başarısız olmadık ve bunu sürdürüyoruz.
İlaçlar nerede?
Bu da mükemmellikten ödün vermediğimiz anlamına gelir.
Evet. Aşımızı da alalım.
Yani bunlar çanta götürecek mi acaba ya?
Hı hı.
Ha?
Çanta.
Ne demek o? Götürmüyorlar bazen.
Evet, alalım.
Çanta müzesine gidecek.
Şöyle alabiliriz. Şöyle güzel aşısını da yapalım.
Yazdım öğretmene de cevap vermedi.
Bakayım nefes alıyor mu? Evet, evet, aynen nefes alıyor. Çok hastayım. Anneciğim o kadar ses çıkarmazsın. Çıkarmayabilir misin lütfen? Peki arkadaşlar, videonun sonunu bitirelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.